Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Umarım iyisinizdir. Keyifli bir maç olur, biz de keyif alırız. Sen oğlum ne yapıyorsun lan? Hareket hareket yapıyorsun. Şimdi ben seni oyunda göreceğim birazdan bakalım. Bu hareketi yapmazsan o zaman ben sana nasıl bir hareket yapacağım göreceksin sen yani. Neyse arkadaşlar, ben her zaman söylüyorum, bizim videolarda biraz gırgır şamata olmazsa olmazı yani. İlla gırgır şamata şart. Yoksa kuru kuruya kardeşim ne video izleniyor ne de video böyle oynanıyor ya. Ha? Lan sen nereye gidiyorsun? Oğlum hayırdır, sen kendini Franco mu sandın lan? Gidip de hayvanı çekeyim mekeyim ayağına. Allah Allah. Yapalım mı? Bu hara sümüğü gibi iyi. Onu yapıştırdık, gömdük gitti yani onu. Neyse valla karşı takımda büyücüsü iyi denk geldi. Burada ben Valir oynuyorum. Karşı takım Valir oynuyor. İyi valla. Bakacağız bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar biz dediğim gibi ben takım makım olmadığı için normal giriyorum. Kim denk gelirse onlarla oynayıp çıkıyorum yani bu oyunu. Ama bazen keyifli oluyor. Bazen de lan oğlum lan ne kaşındın anasını satayım be arkadaş ya. İşte bazen keyifsiz oluyor işte. Çünkü takımın gelen arkadaşlar bazen çok yani bilmiyorlar. İster istemez de
Düşmanı katlettin.
ulan, vallahi kili bize geldi, ne oldu lan öyle?
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum bir tane şaplak attık, o da tuttu vallahi ona ya. Yapıştırdık gitti yani. Angel valla sen kaşınıyor mu ne öyle ya? Sütçünün arabası gibi dolanıyor Angel'da ya. Bak yok ya. Bak şuraya bak şuraya. Oğlum ben sizin totonuzu yakarım lan. Siz ne yapıyorsunuz öyle? Yazık ya ulan şu arada voley oluyor ya. Vallahi bak ya üstü başı yandı adamın ya. Heh.
Düşman katledildi.
Ulan oğlum. Adamsınız ya. Vallahi adamsınız.
Katledildi.
Abi şu kuleye bir iki tane vurayım ya. Başka türlü olmayacak yani. Şimdi gelecekler vallahi pırasa gibi doğrayıp gidecekler. Abi, şimdi takımı bilmiyorum. Heh.
Takımın bir kule yıktı.
Yazışmalar başladı takımlar arkadaş. Buyur buradan yak yani. Neden girdiniz oğlum buraya? İsmin ne, bilmem ne, bilmem neyin var. Ya Angel'a bak ya, Allah Allah. Böyle sen oynayacağım ya. Ben
Takım arkadaşın katledildi.
gel bize gelecek. Neyse tamam, çaldın anladık yani de. Neyse önemi yok yani. Biz şimdi burada kil çaldın davasında değiliz arkadaşlar. Burada normal bir oyun oynamak. Zevkini oynayacaksın ya. Oyun dediğin odur yani. Lan oğlum. Lan bir konuşturmadınız anasını satayım la. Ulan Alpa. Neyse ben bir Beyze gitmem lazım. Vallahi bu canla biz hiçbir yere gidemeyiz yani. Adam bizi vallahi hıyar, hıyar gibi doğrar çıkar ya.
Düşman katledildi.
Ulan helal olsun vallahi sana Natali var ya.
Arkadaşın katledildi.
Adamın elinde eski orak var sanki. Vallahi vurduğunu doğuruyor, vurduğunu doğuruyor. Lan oğlum şuraya bir yensene lan. Şuna bak lan. Çalıya çırpıya saklanmış arkadaş ya. Al gene çalıya sak. Ya biz nereye atıyorduk Allah.
Kana susamış.
Abi ne yapıyorsun lan? Bunu biraz da biz kovalayak anasını satayım. Vallahi bak deminden belli yaptı ya bize. Ulan ultiden açıldı.
Katledildin.
Abi. Körümüz belli oldu ya. Vallahi bak Cici harbiden körümüş yani. Neye oynuyor ne yapıyor bilmiyorum ki yani ki. Körü bulduk arkadaşlar. Hani dedi ki köründen topaldan. Şimdi topal kaldı kim çıkacak diye. O da şu anda körümüz de Gus herhalde. Bana öyle geldi.
Seri katil.
Vallahi Gus kör dedik ama gözün açıldı lan, adamı oldu aldın lan. Nasıl oldu lan o işten Allah. Şansın yaveri gitti ha. Adama vallahi nazar değdi lan. <laughs> Allah nazar değdi arkadaş ya. İyi dediğimiz deliler ya 3 dakika yaşamıyor hesabından ya. Duvara sümüğü gibi adamı doğradılar çıktı. <laughs> Bizimkilere baksana Cengaver, hepsi de vallahi pusuya yatmışlar. Lan o oğlum destek lan, Allah sizi kahretmeye.
2, 3'te 3.
Ha bizim ADC de biz vallahi iyi 3 düştü yaptırdık yani. Arada biz kaynayacaktık onlara şey yapacağımız diye ya. Gel lan lan Sonet.
Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Oğlum hastalarda büyücüsün, neyine güveniyorsun? Adamına dalga geçiyorsun. Gel lan.
Takımın bir kule yıktı.
Lan. Oğlum. Şunlara bak lan.
Yıkıldı.
Adamlar ne sinir oldular iyice var ya. Yemin ederim var ya delirdiler ha.
Düşman katledildi.
Abi bazen işe yarıyor böyle kışkırtıyorsun adamları. Sana geldikleri zaten şaplığa koydum mu uzatıyorum oraya vallahi. Fukara sümüğü gibi yapıştırıyorsun. Lan oğlum pırasa gibi doğrayacaklar lan şuraya lan. Lan yardıma oğlum, yardım edin lan. Vay anasını arkadaş. Vallahi körümüz belli oldu dedim ya sana, kusmuş yani. Vallahi kus harbiden körümüş yani. Lan arkadaş. Allah sizi var ya mal değnekleri vay. Körümüz diyorum pardon. Topalımız belli zaten. Körümüz zaten şey. Allah'ını seversen ciciye bak hiç. Umrunda değil ya. Vallahi bak. Hiç yoyosunun umrunda değil anasını satayım. Orada da kaplumbağanın derdinde ya. Vallahi uyoyoy alacaksın abi. Bunun var ya gözüne gözüne vuracaksın ya.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Abi gitmeyeceğim vallahi.
Arkadaşın katledildi.
Ciciyi alsınlar abi. Oynamayanla bir şey yapmayacağım. En azından oyundan çıksın, ondan iyi. Ondan hayırlısı yani. Hiçbir halta yaramıyor. Hiçbir halta yani. En azından aldı mıyız lan? Aldılar iyi. Orada gözükmesin ondan iyi yani. Lan oğlum alırsınız lan. Anam Allah bana geldi kili ya. Lan. Oğlum satmayın satmayın gelin lan. Ulan vallahi pazara koyuyorlar 3 kuruşa satmaya çalışıyorlar lan. Ulan sabahtır belli milyon kesmeden kolumuz ağrıdı ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bak şimdi ben bu adamlara var ya ne yapacağım bak. Vallahi nasıl dalga geçerler seyret şimdi. Adamlara dışarıya çıkarmayacağım bunları.
Abi şunlara bak, elinden geleni var ya, topunu tüfeğine atıyorlar. Gelin lan. Ya kardeş ben her zaman söylüyorum. Ben burada zevkini oynuyorum. Lan arkadaş vallahi.
Rakibin büyüsü bekleme
Ya dedik bizimkini doğuruyor diyeceğiz de bizimki vallahi biraz hırçınmış yani. Hemen üstünü basını yırttı vallahi. Miyanı kaptı koyurdu yani. Alp'e bak, Alp'e nasıl geliyor vallahi var ya. Hızlı bir tazı yarışlarına katılmış gibi geliyor vallahi. Ne oldu lan böyle? Lan bu seni var ya Allah bildiği gibi yapsın lan. Oğlum nereye ulti atıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben seni anlamadım lan böyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi biz kaşındık ya. Vallahi biz kaşındık. Ha? Ne oldu lan? Aradan bize bir kill geldi yine. Abi Valir'in ultisi böyle bir şey ya. <clears throat> Adam yana yana gidiyor. Orada bir yerde hiç öbürü ulti de atsa bizim ulti onu yaktığı için abi sonunda geliyor ki. Ha. Alpayı zorlu kastırdılar abi. Cici zaten aynen abi Cici. Malamış yani. Yazsan ne oluyor ki? Yazıyorum yazıyorum hiç. Ha, git bir çalının içinde neyi bekliyorsun? Adam seni doğuramaz mı lan?
Düşman kendini aştı.
Ha.
Ulti kullanıma hazır.
İşte diyoruz ya, körler sağırlar birbirlerine ağırlar diye bir laf var. Aynısı işte yani burada.
Düşman ezip geçiyor.
Ya oğlum ben niye dalıyorum ki ya? Ben niye dalıyorum arkadaş? Yani suikastçı mıyım? Ben savaşçı mıyım? Büyücüyüm anasını satayım. Geriden oynamam gerekiyor ama gidiyoruz gidiyoruz adamlara dalıyoruz ya. Abi şunlara bak ya. Vallahi reziller ya. Cici'ye bak. Minyon kesmeden vallahi kolları kırılmış kolları. Bunlara bak Allah'ını seversen ya.
Kuleniz saldırı altında.
Heh.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Al işte. Mal değneği. Adamlar hıyar gibi doğradılar çıktılar.
Katledildi.
Abi aşağı haritaya bakan yok ya. Lan oğlum baksana haritaya lan. Lan o zaman harita var arkadaş, gözlerine girecek ki adamlar hiç şu yemin ederim var bak. Şuraya bak ya. Ultileri boşa sallıyorum yemin ederim var.
Ya. Oğlum. Vallahi. Kaçanın anası ağlarmız. Kaçacaksın abi, yapacak bir şey yok burada yani. Aradan iyi sıyrıldık ya. Yoksa vallahi karambole biz de gidiyorduk ya.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Bak işte. Haritasız oynadığı nasıl belli? Cici'nin.
Düşman destan yazıyor.
Ya destan da yazar abi. Adam bir de üstüne şiir bile okur yani. Lan. Vallahi. Lancelot. Sen aradan çıkardık.
Geri çekil.
Abi şu Alparslan oynayacağım ya. Sana oynarım abi. Şimdi Angel al sana. Şimdi nereye gidiyorsun? Al sana. Abi böyle fukara sümüğü gibi yapıştırırlar. Üzerinde böyle var ya horon teperler. Ulan milleti sabahtır belli darlayıp duruyordun ya. Bu saatten sonra zor darlarsın yani. Angel'in sayesinde geçinip gidiyor. La biz ne yapıyoruz? Nereden dolanıyoruz öyle?
Savaş büyüsü beklemedi.
Sütçünün taksisi gibi dolanıyoruz ya. Lan. Ne oldu lan öyle? Lan Lancelot. Sende bir anormallik var oğlum. Ulti bile atmadım ya. Normal şöyle bir tane atayım mı dedim. Bir şaplak vurayım dedim. Öldün gittin lan o. Ya Cici saldır Cici. Lan oğlum gelsin de şunu alalım. Angel'ı alalım. Angel. Angel'ı lan. Vay mal değneği var. Lan saldırsana lan.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması.
Seni aslında oyunda vallahi sokan da suç abisi. Ne diyeyim artık ya. Lan oğlum öleceğiz lan.
Geri çekil. Buraya kadar.
Yapacak bir şey yok ya. Sen köründen topalından girersen abisi ne olacak? Biri görmüyorum diyecek, biri yürüyemiyorum diyecek. Sen de böyle fukara sümüğü gibi yapışırsın. Ha, öbürü de zaten mal cici. Vallahi malımış ya. Hah, Gus'a bak. Adamlar orada kardeşim bak orada girmeye çalışıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bizim Gus ne yapıyor ya?
Natal helal olsun sana vallahi ya.
Lord'u katletti. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Lan vallahi Bursa yardım etmeyeyim alsınlar mı ya? Ya şimdi kill fazla vermeyek diye vallahi yoksa sen 2 dakikada burada satar pazarı vurdum. 3 kuruşla da satar giderdim usta. Oğlum savaşçı benim, sanki suikastçı benim iş gibi oynuyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Mal değneği gitti orada öldü gitti ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ya çıksak diyeceğim de. Ulan Alpa. Biciye bak ya Rabbi ya Resulallah. Şöyle insanlar niye geliyorlar ya? İşte biz kimlerle oynuyoruz ki? Yapacak bir şey yok yani. Ne yazdık lan? Biz de sabır saçma yazıyoruz ya. Reportline yazacağım. Reportline. O ne lan öyle raportlatın falan fıstık. Neyse bazen oluyor arkadaşlar, artık onu silinecek şey kalmadı. Gönderdik gitti yani.
Ateşimden kaçamazsın.
Şimdi geç saat olunca biraz böyle arada bir karıştırıyoruz. Yapacak bir şey yok. Lan mal değneği Gus. Git de yukarıda biraz oyna ya. Oyna oyna.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Abi artık şu oyunu vallahi bitireceğim. Yani bu çok uzadı ya. Uzadı mı kötü oluyor. Alfa bu saatten sonra bak Angel'ın da yok var ya, sen hiçbir halt yapamazsın yani. Stres. Gel. Ha. Ne oldu Alfa? He, kuzu gibi kızarıyor. Heh. Adamı böyle gömerler vallahi. Sana dedim üstünde bile dans ettiririm ben seni diye.
Büyü değil, gizem.
Sonunda ya bu kaleyi paramparça ettik de yolumuza bakalım ya.
Yine de keyifli bir maç oldu. Yani o kadar da kötü diyemez tabii. Arkadaşlar biraz daha oynasaydı daha güzel şeyler çıkardı ama. Neyse bu kadar oynamışlar böyle. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Burada arkadaşlar bak beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.